Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle farklı bir etkinlikle yine birlikteyiz. Bugün öğrendiğimiz rakamları, şekilleri yazmayı öğrenelim. Birazcık pratik yapmış olalım. Ne dersiniz? O zaman ben tuz aldım. Bir kapın içine, borcamın içerisine tuz döktüm. Zeminini dolduracak şekilde. Şeker varsa şeker de olabilir. Un varsa unla da değerlendirebilirsiniz ama şeker ve tuz idealdir. Ben tuz kullandım. Şimdi buraya ben 9'a kadar öğrendiğimiz rakamları yazdım ve geometrik şekilleri de çizdim. Bunlara bakarak önümüzde bulunan kabımızın içinde tuzumuza yazmayı, parmağımızla yazmayı öğreniyoruz. Şimdi 1, yukarıdan aşağıya, bir de burnu. Evet, benim birim hazır. Hemen tekrardan sallayabilirsiniz. 2. Evet, ikim de hazır. Tekrardan sallıyorum. 3. Evet, üçüm de hazır. Tekrardan sallayalım. Rakamlarımız silinsin. 4. Eğik bir çizgi. Alt tarafını çiziyoruz ve yukarıdan aşağıya çekiyoruz. Evet, dördüm de hazır çocuklar. 5. Bakıyorum. İlk önce boynunu, göbeğini ve başını. Evet çocuklar, beşim de hazır. Geçelim diğer rakamımıza. 6. Ona da bakarak kağıdımı. Evet. Altım da hazır. Tekrardan tuzumuzu sallayalım. 7. Yine buraya bakıyorum.
Evet, 7'm de hazır çocuklar. Eminim siz rakamlarımızı yazmayı öğrenmişsinizdir. Zaten yazabiliyordunuz. Daha da pratik yaparak geliştirebilirsiniz. 8. Evet çocuklar, 8'imi de yaptım. Sizlerin de güzel videolarınızı bana gönderirseniz çok mutlu olurum çocuklar. 9. Bu da 6'nın tersi. Değil mi çocuklar? Evet, 9'umu da yaptım. Siz oradan 6 gibi görüyor olabilirsiniz. Evet, şimdi geometrik şekillerimize geliyoruz. Daire. Evet, dairem hazır. Kare. Evet, karem de hazır. Peki bu hangi şekil çocuklar? Evet, üçgen. Evet, üçgenimi de yaptım. Sizlerin de rakamları, şekilleri yazarken videolarınızı bekliyor olacağım çocuklar. Peki bu hangi şekil? Dikdörtgen. Evet, dikdörtgenim de bitti. Evet çocuklar, bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.